Herkese merhaba. Bugün sizlere Skywalker 10H yani 10H modelinin program ayarlarının nasıl yapıldığını göstereceğim. Program ayarlarına geçmek için tabii ki de önce scooter'ımızı açıyoruz. Kapama düğmesine basılı tuttuğunuzda açılıyor. Önce şu vitesinden bahsedeyim. Şurada görmüş olduğunuz Gear 3 yazıyor. O vitesi. Onu değiştirmek için kapama düğmesine bir kere basıyorsunuz. Mod tuşuyla 1 2 3 arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Onaylamak için tekrardan kapama düğmesine basın ya da kendi haline bırakın. O zaten onaylıyor kendi kendine. Vites konusunda bazen sorular geliyor, kafa karışıklığı oluyor. Vites konusu maksimum hızı etkiliyor. 3'te ya da 2'de de kalkabiliyorsunuz. 1'de olmanıza gerek yok. Yani arabalar gibi düşünmeyin. Şimdi geçelim program ayarlarına nasıl girdiğimize. Mod ve kapama tuşlarına aynı anda basılı tutuyoruz. Şimdi burada karşımıza bir şifre ekranı geldi. Şifre ekranında 15.00'ı tuşlayacağız. Mod tuşuna basarak geçiyoruz ve kapama tuşuyla onaylıyoruz bir kere basarak. Ondan sonra burada 5'e getirdik. Zaten 15.00 oldu. Kapama düğmesine basılı tuttuğumuzda artık ayarlara giriyoruz. Evet, şu anda P0, P1, P2 gibi gördüğünüz ayarlarda hepsinde farklı seçenekler mevcut. Neler olduğunu göstereceğim. Bu ekranda mesela 5'ten 4'e geri gidemiyorsunuz. Geçtiyseniz tekrardan en sona gelip başa dönmek zorundasınız. Şimdi P0'dan başlayalım. P0 lastik çapı ayarı varsayılanı 10, bu modelde değiştirmiyorsunuz bunu. P1'de sistem voltajı var. 31.5'ta yine varsayılanı bu şekilde, onu da değiştirmeyin. P2'de ise motor manyetik kutup ayarı var. Bunun varsayılanı bu modelde 30. Bunu da değiştirmemeniz lazım. P3'te hız sinyali seçimi var. O da 0'da kalıyor. Yine değiştirmemeniz gereken ayarlardan. Geldik P4'e. P4'te kilometre ve mil arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Hız mesafe birimini ayarlıyorsunuz. Biz kilometre kullandığımız için kilometrede bırakıyorum bunu. Şimdi geçtik P5'e, önemli ayarlardan biri. Scooter'ın kalkış ayarı. Yani kick and go şeklinde mi kalksın, ilk ivmeyi siz mi vermek istiyorsunuz? Yoksa basar basmaz kalksın mı scooter'ınız gaza? Kesinlikle kick and go'da olmasını tavsiye ederim. Güvenlik açısından, daha rahat kullanım açısından ilk ivmeyi ayağınızla veriyorsunuz. 0 kapalı kick and go, bir de açık kick and go. Yani şu anda bastığınızda anında gitmeyecek demektir. İvmeyi sizin vermeniz gerekiyor. P6'da ise cruise control ayarı var. Cruise control 1'de getirdiğinizde açık oluyor. 0'da kapalı oluyor. Şu anda kapalı bırakıyorum.
P7'de ise ilk hızlanmanın yumuşak mı sert mi olmasını istiyorsunuz. O ayarı yapabiliyorsunuz. Sıfırda seri kalkıyor, 1'de ise yumuşak kalkıyor. Yine güvenliğiniz açısından yumuşak kalkmasını tavsiye ediyorum. O yüzden yumuşakta bıraktım. Geldik P8'e, elektronik rejeneratif fren EABS açık kapalı şeklinde ayarlayabiliyorsunuz. Bunun da yine açık olması lazım güvenli bir sürüş açısından. Geçtik şimdi PA'ya, toplam mesafe ayarı. Bunu değiştirmiyorsunuz. Bu bu şekilde kalıyor. Şimdi geçtik PB'ye. PB'de ise otomatik kapanma süresi var. Otomatik kapanma süresi, bu görmüş olduğunuz rakamlar dakikayı ifade ediyor. Buradan değiştirerek scooter'ınıza dokunmadığınızda kaç dakikada kapanmasını istiyorsunuz. Bunun ayarını yapabiliyorsunuz. 5 dakika yapıyorum ben. 5 dakika scooter'ıma dokunmadığımda otomatik olarak hem scooter hem LCD ekran kapanacak. Geçtik PC'ye. PC'de ise LCD ekran parlaklık ayarı var. Zaten değiştirimde görebiliyorsunuz. Güneşli havalarda rahatça görebilmeniz için bunun da 3'te kalması sizin için daha iyi olur. Son ayarımız da bu şekildeydi. Birkaç saniye dokunmadığınızda program ayarlarında zaten ana ekrana sizi atmış oluyor. Herhangi bir tuşa basmanıza gerek yok. Evet, Skywalker 10H'nin program ayarları da bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.